Merhaba arkadaşlar. Umarım karantina günleriniz keyifli geçiyordur. Umarım evde ailenizle sağlıklı bir şekilde bu günlerin geçmesini bekliyorsunuzdur. Elimizden gelen bir şey yok. Sabırla bekleyeceğiz. Evde kalacağız. İnşallah da kısa sürede bunun bir tedavisini bulacaklar, aşısını bulacaklar ya da virüs artık yayılımı azalacak. Biz de Allah'ın izniyle normal hayatımıza geri döneceğiz. Elimde çok fazla stok balık videosu var ama hepsini bir an önce harcamak istemiyorum. Ne zaman balık tutmak serbest kalır bilmiyorum çünkü. O yüzden size sormuştum. Yarın akvaryum videosu mu gelsin? Akvaryumu tanıtacağım birazdan size. Yoksa eğitim videosu mu dedim. Herkes akvaryum videosu demiş büyük bir çoğunluk. O yüzden akvaryumu tanıtmaya başlamadan önce kısaca bir odamı göstereceğim. Ondan sonra akvaryumumuzun içi çok keyifli. Size bilgi vereceğim. O küçücük akvaryumun içinde koskoca bir dünya var. Çok güzel şeyler göstereceğim orada size. O zaman başlayalım. Arkadaşlar şöyle küçük mütevazi bir odam var. Bakın şurada küçük bir oturma grubum var. Fotoğraflarımız, çalışma masam, YouTube videolarını burada düzenliyorum. Bu balık fotoğraflarıyla motive oluyorum. İnşallah daha da sayısı artacak onların. Şöyle vitrinimizde bir abimin Atak helikopteri projesinde çalışıyordu. Ankara'dan Bilal abimin hediyesi helikopter maketimiz var. Emektar eski Hero 4 GoPro'm. Şöyle dev orkinos'u çıkardığım rekortmen makinam. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Keza şu makine da Azores 55. Şuradaki dev lambukayı çıkardığım makine. Şurada YouTube plaketimiz var. Harika. Benim için çok anlamlı arkadaşlar bu. Sonra burada işte eski spor müsabakalarından biliyorsunuzdur belki, eski milli sporcuydum ben Ordu'dayken. Ordu Milli Yüzme ve Pentatlon takımında kupalarımız var. Plaketlerimiz var vesaire. Meslekten kalma şöyle bir şapkamız var. Bakın yakışıklı büyük oğlumun resmi. Şunu arkadaşlar denize kendim buldum Antalya Limanı'nda. Devasa bir minare. Çok güzel. Hatta içi daha yeni ölmüştü. Çok pis kokuyordu. Onu temizledim. Şurada balık malzemelerimiz. Aslında onların daha çok devamı var. Dergiler, yapay yemler vesaire. Öyle kısaca bu şekilde. Koltuğum çok rahat. Şunun içerisi karman çorman. Orayı açmayacağım. Şimdi gelelim arkadaşlar akvaryumumuza. Şöyle bir akvaryum arkadaşlar. Şöyle 40 santim, 50 santim, geriye doğru derinliği de 50 santim. Çok güzel bir lepistes akvaryumu. Önce size lepistesler hakkında biraz bilgi vermeye çalışacağım. Ondan sonra bu videoda lepistes dışında başka hangi canlılarımız var? Aslında çok farklı canlılar var burada. Onlardan bahsedeceğim.
Şöyle önce bir lepisteslerimizi yakına çağıralım. Şöyle ışığı da öne doğru çekeyim. Bakın arkadaşlar, lepistes balıkları dünya üzerinde belki de en fazla fanatiği olan balık grubudur. Çünkü şu tül gibi kuyrukları olanlar erkekler, bunun envai çeşidi var. Belki on binlerce farklı lepistes türü ve ırk var. Bakın erkekler dişileri kovalıyor şu an. Birinin kuyruğu sarı, leopar desenli. Birinin bakın dişileri mavi. Ondan sonra şöyle yaldızlı fil kulak dediğimiz tür var. Bu biraz daha yaşlandıkça yan yüzgeçleri fil kulağı gibi kocaman oluyor. Bakın şöyle bir dişi hamile. Yakında yavrulayacak bu da. Çok fazla bunun fanatiği var arkadaşlar dünyada. Lepistes dediğiniz zaman dünyada milyonlarca fanatiği olan apayrı bir derya. Binlerce çeşitli renk kombinasyonu olan, üretmesi çok kolay. Bunlar çünkü bakın şu dişinin karnında yavruları var arkadaşlar. Bunlar canlı doğuruyor. Ovovipar türler. Yumurta annenin karnında gelişiyor ve tamamen gelişmiş bir yavru olarak doğuyor. Dünyaya geliyor. Şu an çağırıyorum yem var diye geliyorlar buraya. Bakın burada yemlerim var. 3 çeşit bitkisel. Ondan sonra Artemia katkılı değişik bir yemimiz. Protein esaslı yemimiz. Tek tip beslememek gerekiyor bunları. Şu güzelliklere bakın. Şimdi arkadaşlar bitkim var akvaryumda. Bakın yosun gibi çok böyle saçaklı mos dediğimiz bitkiler var. Bir de arkada ağaç kökünün etrafında uzun bitkiler var. Neden bitki koyduğumu da anlatayım size. Arkadaşlar bitki suyun pH'ını yumuşatıyor ve bu balıkların yaşaması için çok güzel, çok böyle uygun bir su ortamı oluşturuyor. Bu yüzden bitkili akvaryumlar tercih edilir lepistes üretiminde ve beslenmesinde. Ama bir diğer faydası da bunlar kendisi doğurduğu zaman aslında yavrularını kovalayıp yiyebiliyorlar ilk günlerde. Ama yavrular bu bitkilerin arasına saklandığı zaman çok büyük bir yüzdesi, %100'e yakın bir oranı hayatta kalıyor. Bakın bitkiler şöyle tam şu bitkilerin üzerine doğru çekeyim ışığı. Yüzeye kadar uzanıyorlar. Ben de yavruları toplamak istemiyorum. Doğal bir şekilde üremelerini istediğim için böyle bir karar aldım. Onun dışında bakın arkadaşlar başka nelerimiz var bu akvaryumda. Karideslerimiz var. Normalde hepsi ortalıkta olur. Şu an saklanmışlar maalesef. Bakın kiraz karides dediğimiz küçük karides türlerimiz var. Ve bunlar o kadar çok ürediler ki benim akvaryumumda. Yüzlerce karides var her boydan. Bakın şurada küçük bir karides daha görüyoruz taşın üzerinde. Bakayım nerede? Şurada taşların arasına girdi. Şuradan göstereyim. Bakın burada kumun üstünde zıplayan küçük bir kiraz karides.
Çok güzel bir karidesimiz var. Aslında bu bitkilerin bütün dalları karides dolu. Normalde hepsi önde olurdu. Hayret, şu an saklanmışlar. Sonra bakın nelerimiz var. Elma salyangozumuz. Bu salyangozlar çok büyüyor. Şu arkada da var. Belki görebiliyorsunuzdur. Şurada da var. Akvaryumun her yerinde 5-6 tane elma salyangozum var. Burada değişik şöyle çizgili bir salyangoz türüm var. Bakın kocaman bir karides yatıyor aşağıda. Sonra şöyle küçük salyangozlar var. Farklı türler. Bu salyangozlar neden önemli arkadaşlar akvaryumda? Çünkü vatoz balıkları gibi hem yosunları yerler, akvaryumun yosun kaplamasını engellerler. Hem de dibe dökülen yem artıklarının çürümesini engellerler. Onu yerler. Böylelikle nitrat oluşmaz akvaryumda. Zararlı bakteriler oluşmaz. Bakın küçük lepistes yavrularımı görüyor musunuz? Her yerde küçük yavru balıklar var. Özellikle şu arkada üst tarafta, yukarıdan çekelim onları. Şurada yavru lepisteslerimiz görünüyor. Kaçıyorlar bizden ama bunlar da balıklarımızın üstten görüntüsü. Çok da cana yakındırlar. Hiçbir şekilde kaçmazlar. Birazdan yemleyeceğim. Onları mutlu edeceğim. Günde 5-6 sefer yemliyorum ama çok az miktarda. Birden yemi boca ederseniz yemin hepsini yiyemezler. Dibe çöker ve onlar da çürüme yapabilir dipte. Gerçi benim bakın çöpçü balıklarım var. Bir tane beyaz çöpçüm, bir tane panda çöpçüm. Şurada. Gördünüz mü? Bunlar da bıyıklarıyla kumu eşeleyip oradaki küçük canlıları, işte ne bileyim kurttur vesairedir ya da işte ne bileyim yem artıklarını vesaire, kesinlikle balık pisliğini yemezler. Onun için bir hortumumuz var. Sürekli pompalayarak dip çekimi yapıyoruz. Haftada bir şöyle nasıl söyleyeyim %10'luk falan bir su değişimi yaparak hem dipleri temizlemiş oluyoruz. O kakaları, biriken kakaları, hem de suyu rahatlatmış oluyoruz. Suyu tazelemiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu akvaryumu hazır aldım. Kuruluydu. İçinde zaten bir sürü karides vardı. Bakın şurada dalın kenarında da küçük bir karides geziyor. Aslında çok fazla karides vardı. Bugün saklanası tutmuş bunların ya. Aha bakın çıkmaya başladılar. Gördünüz mü, karidesler piyasaya çıktı. Şurada bir karidesimiz var. Anaç. Şurada çok güzel bir Red Really karides dedikleri değişik bir tür. Kıpkırmızı. Bunlar yavrularını, yumurtalarını karınlarının altında taşıyorlar. Yani gözle bile zor görünebilecek boyutta o kadar çok karides var ki. Bakın şurada dalın altında bir tane var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kameraya muhtemelen yansımıyor ama çok fazla yavru karidesimiz var.
Çöpçüler çalışıyor, karidesler çalışıyor, sürekli temizlik yapıyorlar. Şimdi bir yem vereceğim arkadaşlar. O arada konuşmaya, anlatmaya devam edeceğim. Arkadaşlar yemi her seferinde çok az miktarda veriyoruz. Çünkü bunların yiyebileceğinden fazla atıp dibe çöküp onların çürümesini istemiyoruz. Gerçi dediğim gibi onları da dipte tüketecek. Salyangoz olsun, çöpçü balığı olsun, karidesler olsun, bir sürü canlımız var ama yine de az az vermekte fayda var. Şimdi bakın yemi attık, birazdan şu karidesler de piyasaya çıkacak. Bakın küçük yavru karidesimiz. Değişik renklerde bir sürü karides var. Mavileri göremedim. Ama bu video çekim sırasında eğer maviler gelirse mavi karidesleri de göstereceğim. Şimdi beni bitkili akvaryumda en çok cezbeden şey şu. İçinde karides var, salyangoz var, lepistesler var, sürekli ürüyorlar. Bakın şu, ben bu akvaryumu 3 hafta önce kurdum. Şuradaki gördüğünüz yavru en fazla büyüyen yavrulardan biri. Bakın şurada şöyle dolaşıyor, gördünüz mü? Yakında onun kuyrukları renklenmeye başlayacak. Cinsiyet ayrımı olmaya başlayacak. Çalış çöpçü, çalış. En çok heyecanlandıran şey beni bu bitkili akvaryumda. Siz bırakıyorsunuz ve orada ayrı bir dünya oluşuyor. İşte sürekli ürüyorlar. Her taşın altından, her bitkinin dalından farklı farklı şeyler görüyorsunuz. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Yıllar önce ben akvaryumculuk yapmıştım. Ama daha sonra askeri lise ve memurluk hayatımda çok fazla tayin gördüğüm için açıkçası soğumuştum bu işten. Ama içimdeki ukde bu karantina döneminde tekrar ortaya çıktı ve bakın çok güzel bir dişi, yakında yumurtlayacak o da. Daha doğrusu yavrulayacak. Karnı dolu. Çok güzel renkleri var. Her dişinin farklı rengi var. Her erkeğin kendine has çok güzel renkleri var. Şu dişi birazcık yaşlı. Doğum yaptı. Ölebilir arkadaşlar. Biraz hasta görünüyor. Salyangozumuz çalışıyor. Yani içimde ukde kalmıştı bu akvaryum olayı. Bu dönemde tekrar çıktı. Ben de eski hayalini kurduğum güzel bir akvaryum yapmaya karar verdim. Çok da memnunum. Işığı kapatıp gelip burada bunun sesini dinleyerek çayımı yudumluyorum. Ya da ne bileyim işte şu bilgisayarda videomu montajlarken yanında bu akvaryumdaki balıkları izliyorum. İnanılmaz güzel bir duygu. Aslında küçük bir akvaryum ama apayrı bir dünya. İmkanı olan, yeri olan daha büyük de yapabilir. Ama uyarıyorum, bu hobiye girerseniz geri dönüşünüz çok zor. Çünkü gerçekten çok önemli, çok böyle bağlayıcı bir hobi, öyle söyleyeyim. Birden hayatınız bu oluveriyor.
Mavi karides gördüm. Şu ileride dalın çatalının üzerinde duruyor. Yaklaşırsa onu göstereceğim. Of, şu erkeğin güzelliğine bakın ya. Ne kadar güzel renkleri var. İnanılmazsınız ya. Allah tüm canlıları özene bezene yaratmış. Erkekler sürekli dişilerin peşinde. Onları tavlayıp döllemenin peşinde. Çöpçülerimiz aşağıda çalışıyor. Tabii bu benim çocuklarım için de çok güzel oldu. Onlar da acayip seviyorlar. Sürekli heyecanlı heyecanlı bakıyorlar her sabah. İşte balıklar doğurmuş mu, yavrular büyümüş mü? Bakın şuradaki gördüğünüz pembe kiraz karides. Öbür kırmızı karidesin cinsi farklı. Bunlar birbirini dölleyebiliyor ve çok farklı renkler çıkıyor ortaya. Şurada da var kırmızı kocaman. Görüyor musunuz? Şöyle yakınlarda mavi var mı bakalım. Heh. Şurada mavi karides var ama rengi tam belli olmuyor. Bayağı karanlığa kaçmış. Işığı böyle taşısam belli olur mu? Yok, o güzel maviliği görünmüyor şu an. Bakın şurada dalların arasında bir sürü karides var yine. Yukarıdan da çok hoş görünüyor. Bu arada bakın arkadaşlar, bu akvaryum özel yapım. Şurada filtre var. Burada elyaf. Ondan sonra biyolojik sünger dediğimiz bir şey var. İçinde bir bakteri faunası oluşuyor. Yararlı bakteriler. Şurada ısıtıcımız var. 26 derece ayarladım. Çok uygun bir sıcaklık lepistesleri için. Şu altta bir tane çekim yeri var. Şu en arkada altta. Oradan suyu çekiyor. İçeride filtreliyor ve yukarıda şu hortumdan atıyor aşağıya geri. Onun önüne de bir tül koydum yavru karidesleri ve şeyleri çekmesin diye. Dediğim gibi şu an kameradan belli olmuyor ama ya bazen böyle bakıyorum o taşların arasına, o yosunların arasına, ya böyle var ya bir milimlik küçük karides yavruları görüyorum. O kadar keyifli bir şey ki. Yani ne diyeyim, çok güzel. İnşallah herkese böyle bir güzel bir hobi nasip olur. Olta balıkçılığının yanında bu da çok ayrı bir dünya. Asıl maviler, yavru maviler falan önlere gelmedi maalesef. Onları size gösteremedim ama bence gayet güzel çekim oldu. Yavru lepistesiniz bakın şu yukarıda arkada.
Küçük yavrular geziyor. Elma salyangozlar da burada. Aslında bu lepistesleri üretmek, beslemek çok kolay ama bir kere sistemi tutturduktan sonra, sistemi tutturmadan önce bir hastalık kaptı mı da bütün balıklar ölebiliyor. Açıkçası ben anaç balıklarımın yarısını hasta ettim, kaybettim, öldü hepsi. Yavruların da büyük bir kısmı öldü. Beni çok üzdü ama çok şükür bunlar iyileşti. Düzenli su değişimiyle akvaryum düzenini tutturdum ve artık balıklarım çok sağlıklı. Açıkçası insan dışarıda çok güzel balıklar görüyor, heves ediyor. Onları da alayım koyayım bunların arasına ama onlardan gelecek bir bakteri bütün akvaryumu mahvedebiliyor. Bunların bağışık olmadığı, o gelen balığın bağışık olduğu. O yüzden iki tane güzel balık için bütün kurulu sisteminizi kaybetmiş oluyorsunuz. Öyle de bir zorluğu var bu işin. Çok kolay hasta oluyorlar. Ama bir kere de sistemi tutturursanız uzun yıllar hiç balık kaybetmeden besliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalımız Avrupa'nın en büyük balıkçılık kanalı, YouTube kanalı. Rusya'da da bir tane şöyle söyleyeyim 319.000 takipçili bir kanal var. İnşallah yaza kadar onu da geçeceğiz Allah'ın izniyle. Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Allah'a emanet.